Yani şimdi ben Cazibe yenge şeyi açıkçası çok fazla anlamadım. Şimdi Kemal bu kız benim kuzenim dediğinde senin yumuşaman lazımdı. Sen yumuşamadın.
Çünkü Kemal sabah tezden Sarı Kara Fatma'yı kucaklamıştı Barış.
He. De şimdi bunda anormal bir şey yok ki yenge. Sonuç olarak Simge Kemal'in bildiğin...
Barış! Canın müşbere istir yoksa istemir.
He. Ben onu diyorum işte. Lan sevgilin sen sevgilin. Öküz. Senin evde gül gibi karın dururken sen sevgilinle şey ne yapıyorsun diyordum. Biraz şeyi bol koyarsan sen yenge. Gerçek çok acıkmışım ben ama. Ağzımda su yok ya kenarda. Koy koy koy. Koy az daha koy.
Bu tür şeyler ilişkilerin tuzu buzudur Kemal'im. kırk sene bu sana yeter. kırk sene sonra bu olayı unutursun. <laughs>
Ee, pekmezim, pekmezim. Ay keşke bu yalı çapkını adamı evimize almasaydık. Ay bir şey değil sana da bulaştıracak diye korkuyorum. Ee, böyle güzel oldu mu Kemal Bey? Ha? Küstürdünüz kadını, terk etti gitti sizi. Siz de böyle armut gibi kaldınız ortada.
Armut olur mu ya? Baksana surata, şebelek maymunu gibi kaldı. Bak bak bak.
Vallahi sağ olun. Çok güzel moral verdiniz bana ailecik yani.
Kemal, sen bu arada evsiz de kaldın be kardeşim.
Güzel. Hazır komiser Peker'in evine girmişken biraz keyfini sürerim ya. Hem Cazibe de beni birazcık özlesin. Hem de bunca aydır burnumdan getirdiğin hayatı sana ödeteyim komiser Peker Pekmez.
Ne oldu Kemal? İç sesine daldın gittin böyle.
Cazibe'yi düşünüyorum. Cazibe düşünmeden yapamıyorum. Ben ne yapacağım cazibesiz cazibesiz olmaya ben dayanamam ki.
<laughs> Ağlıyor ya.
Ben onsuz yapamam.
Ağlıyorsun Kemal ya.
Pekmezim ağlayınca da pek çirkin oluyormuş bu adam. Ay yapma yapma, ay ayıp ayıp vallahi yazık adama.
Kemal'im. Tamam, tamam Kemal'im. Gel. Gel geniş omzuma. Yasla başını. Yasla. Oh! Ağla. Açılırsın. Açılırsın ağla. Pardon, pardon, pardon. Kemal'cim, Kemal'cim. Ya sen benim gömleğe böyle havlu kağıt muamelesi yaptın ama e, manidar oradan bir rulo havlu kağıt getir bebeğim.
Cazibemi getirin bana, cazibemi getirin.
Gelecek tamam. <laughs> Yesin seni Peker abin ya. Ya sen ne kadar çirkin adam. Manidar gel gel surata bak. <laughs> Acayip ediyor ya.
Al, al. Tamam hıpkır bakayım hıpkır. Aa, tamam canım. Pekmezim.
Oh yokmuş yok.
Ay hanginizle uğraşacağım şaşırdım.
Kapı çaldı galiba.
Allah! Vurmayın bana solistim, vurmayın bana. Uvertürün olayım ki vurmayın bana.
Efendim, efendim, ben size niye vurayım efendim? İçindeki kinyası çıkarmış her erkekle dosttur makbule geçer.
Tabii canım, benim içimde kin de yok, kinyas yok, hiçbir şey yok ya. İçim pirupak tertemiz ya, kinyas kim ya?
Ben şimdi Kinyas'a deseydim ki, Cazibeciğimin işi çıkmış, birkaç saatliğine çocuğuma bakar mısın deseydim, şerefsiz Kinyas kesinlikle reddederdi, değil mi efendim?
Evet efendim, doğru söylüyorsunuz.
Neyse efendim, ben sizin kıymetli vakitlerinizi almayayım efendim. Daha çok işiniz gücünüz var, çoluk çocuk bakacaksınız değil mi efendim? Şerefsizin oğlu Şerefim çok uslu bir çocuktur. Çizgi film kanalını açtınız mı uslu uslu oturur Şerefim. Üstadım, bir teşekkür müziği yapalım. Boyu bir karıştır, göbeği azdır. Kemanım Erdoğan'ın sevdiği sazdır. Lay lay lay, lay lay lay, lay lay lay, lay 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 lay.
Ya ben karısını aldatacak adam mıyım ya? Ya ben karısını aldatacak adam mıyım arkadaş?
Öyle misin?
Hayır canım. Öyle olur muyum yenge? Adım çıkmış bir kere dokuza, inmiyor sekize. Yapmayın Allah'ını severseniz. Ben alt tarafı kuzenime sarıldım ya. Kuzi ya kuzi.
Ha, ben de yedim ya. Öyle diyorsun ama Kemal'im, benim görmüş olduğum enstantanede sen bizzat alttan üstten simgeye sarılmıştın be.
Üf, ya git Allah'ını seversen Peker abi. Yanlış görmüşsün işte ya. Allah Allah. Yanlış görmüşsün. Hadi tamam, senin bakış açın dar. Her şeye böyle at gözüyle bakıyorsun.
Alo, ne diyorsun sen ya?
At gözüyle derken yani ben kötü anlamda değil. Yani diyelim ki yani o anlamda söyledim ben yani.
Ha.
Ama yani kardeşim ben şimdi karımı aldatmadım. Hayır. Yani Cazibe buna nasıl inandı? Ben ona bir kere şaşırıyorum. Yani ben karımı aldatmam. En kötüsü Barış buna inandı ya. Barış buna nasıl inanır ya? Şimdi gidecek boşu boşuna kız arkadaşıyla falan kavga edecek yani. Ayıptır ya.
Gördün mü Pekmez'im ha? Yaptığın güzel oldu mu yani? Bir hareketinde vallahi yuvayı dağıttın yani.
Ya zaten bunlar kavga edecekmiş manidar ya. Ne konuşuyorsun?
Canım bana niye bağırıyorsun?
Ya sen ne bana bağırıyorsun?
Sanki ben ayırdım yani.
Ya yapmayın, yapmayın ya.
Allah Allah, bir dakika sen de-
Karı koca kavgası ne kadar çirkin şeyler bunlar ya.
Evet.
Yapmayın, hiç yakışmıyor ya. Zaten ben üzüntülüyüm, zaten dertliyim, kederliyim. Yapmayın ya. Hayır, en kötüsü Cazibe nereden baksanız benimle iki üç ay konuşmayacak. E nereden baksanız ben de iki üç ay burada kalacağım yani.
O barak! Ne? İki üç ay burada kalacağız diyor manidar.
İki üç ay burada mı kal?
Hayır, ısrar ediyorsunuz zaten kalırım yani. Sağ olun, başınızın üstünde yerim var. Onu ben zaten biliyorum yani. Ama şimdi ben de hayatımda artık cazibe yok.
Ben şimdi nasıl sırtımı keseleyeceğim? Yani bende de böyle ahtapot gibi kol yok. Bir yere kadar uzanıyor. Ne olacak? Sen kesileceksin beni Peker abi.
Ne?
E peki ben kendi kendime yemek de yiyemiyorum. Kim yedirecek bana yemeklerimi? Manidar yenge yedirecek. Ne olur ki? Yani yedirir. Ben zaten şurada kenarda böyle kıvrılır yatarım yani.
Çok affedersin Kemal'cim, sorması ayıp ama e, e, tuvalet eğitimin var mı? En azından oradan yırtsak.
Var. Bir dönem dışarıdan bitirmiştim. Yırttınız vallahi.
Güzel.
Pekmezim, biz mutfağa gidelim bir çay koyalım.
Hı?
Şey, uykumuz falan şey olur. Ha? Hadi, hadi canım.
Hı? Geliyorum balım. Hangi konu hakkında konuşacağını tahmin edebiliyorum. Ha?
Ay bravo, o kadar zekisin ki yani.
Hı. Biz geliyoruz Kemal.
Allah aşkına gidin rahatınıza bakın ya. Keyfinize bakın lütfen, lütfen. <laughs> Sen dur, dur Peker Efendi, dur. Ben de sana bu evi dar etmezsem bana da manidar demesinler. Niye? Çünkü benim adım Kemal. Ne gerek var ki böyle bir şey? <laughs> Cazibe de biraz özleminden çatlasın be kardeşim ya. Oh ne kadar güzel. Nasıl olsa bundan sonra artık benim iki tane yeni hizmetçim var. Yayılırım böyle rahat rahat kendime hizmet ettiririm. Oh! Of, çok sıkıldım ben burada, yalnız kalamıyorum.
Pekmezim.
Hı.
Ya, ya hiç vicdanın sızlamıyor mu şimdi? Bak Kemal'le Cazibe'yi ayırdığına hiç üzülmüyor musun hayatım?
Bebeğim hiç merak etme. Ben bu evliliğin çakma olduğunu eninde sonunda ispat edeceğim ve o zaman terfi edeceğim. Herkes şaşıracak bebeğim. Sen merak etme. Merak etme.
Of, ben yine de diyorum ki yani Kemal Bey'den özür dilesen. Bak Cazibe de perişan oldu kızcağız ha. Hadi özür dile de barışsınlar. Ha canım?
<laughs> Ben mi özür dileyeceğim? Bebeğim sen merak etme. Olayları akışına ve kocana bırak. Eninde sonunda bu işi çözeceğim ve terfi edeceğim. Bebeğim biz niye dans ediyoruz?
Ay ne bileyim, ay radyoyu açık unutmuşum. Ay gayri ihtiyari dans ettik herhalde. Gitsek mi? Adam bekliyor içeride.
Gidelim o zaman.
Elimde valizim İstanbul, ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi, Türk yiğidini bulup evlen yahşi. Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.